Aa, yol falan orada seçilecek. Yok yok. Yok yok. Dur o zaman.
Kutunun kökü.
Tamam, güzel. Gel. Yusuf gel buraya. Gel. Topla şimdi. Güzel, güzel şimdi gel. Güzel, gel. Güzel, gel. Güzel, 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 güzel. Gel. Gel, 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 gel.
Anjelika erikleri Iğdır'a has tadı ve aromasıyla çok aranan bir meyve. Dediğim gibi tadı, lezzeti, aroması bir başka. Iğdır'da erik sezonundayız. Eriklerimizi toplamaya başladık. Bizim erikler Anjelika cinsi. Bunları hem kurutuyoruz. Şu anda topluyorlar arkadaşlar. Hem büyük şehirlere gönderiyoruz. Sofralık yaş olarak tüketiliyor. Aynı zamanda pestilini yapıyoruz. Doğal meyve suyunu yapıyoruz. Ay Yıldız Kooperatifi olarak kooperatifimizde bunun meyve sularını kahvaltıda müşterilerimize ikram ediyoruz.
Iğdır'ın siyah incisi olan Black Amber eriklerimizi toplama vakti geldi. Yaklaşık olarak tarlamızda 500 ağaç Black Amber'imiz var. Bu Black Amber'leri genel itibariyle Iğdır değil de Iğdır'ın dışındaki illere satmaktayız. Özellikle zincir marketlere. Geçen yılda zincir marketlere verdik. Bu sene de zincir marketlere verdik. Bunun en büyük özelliği ise Iğdır'ın bildiğiniz gibi mikro klima iklim özelliğine sahip. Bunda yediğiniz zaman hangi ürünün tadını almak istiyorsanız o şekilde bir tat alabilirsiniz. Geçen yıl bunu İzmir'deki bir zincir markete verdik. Bu sene ise Ankara'daki bir zincir markete bunu verdik. Yaklaşık olarak toplama işlemimiz bir 15 gün kadar sürecek. 15 gün zarfında ise burada 10 ile 15 kişi çalışmakta. Topladığımız ürünleri dediğimiz gibi Allah nasip ederse Ankara'daki zincir markete vereceğiz. Toplamda ise 60 ton kadar ürün almak durumumuzda olacağız inşallah.
Bu taraf ne kadar çok bizimki çok da. Buradan 100'den fazla zaten. Onun için buradan çıkacağım diğer yere. Tamam, öyle olsun, adam burada hazır olsun.
Yerde ben versene.
O bakıldım bekle Rümeysa.
Hayır. Onlar 5 vurmuş, biz hastalar aynı.
Onlar yüzde. Yok, onlar %45 40.
Biz 6 vurmuşuz. Biz sayın bilmiyorum.
300.
Abi çekmesen mi acaba?
Ama sabah geldiğimizde onlar bir 50 kasa vurmuş. Kızlar abi duydunuz mu?
Rahatsız oluyoruz o yüzden.
Kızlar abi.
Yeme iro kır buna kanım çima.